Cümleten hayırlı işler arkadaşlar. B L yetmiş bir Volvo torkumuzun yüke girmeme ve ısınma problemi için torkumuzu açtık. Torkumuzda birinci sıkıntı statör türbin değerlerinin arasındaki boşluk fazlaydı. Diğer bir sıkıntı da statör içerisindeki kilit bilyasının bozulmuş olması. Normalde sağ tarafa hareket edip sol tarafa kilitlemesi lazım. Ama fakat kilit bilyamız kilitleme işlemini yapmayıp her iki tarafa da dönme işlemini gerçekleştirdiğinden makine yüke girmiyor. İnşallah aldığımız yeni kilit bilyamızla değiştirip mevcut problemi çözeceğiz.